Açık kaynak. H5P, içerik oluşturanları açık içerik üretmeye teşvik eden açık kaynaklı bir projedir. Varsayılan olarak tüm H5P içeriği bir Creative Commons lisanslı ile lisanslanmıştır ve tüm içeriklerin bir indirme düğmesi vardır. Bu yeniden kullanım, gözden geçirme, yeniden düzenleme, yeniden dağıtım için muazzam bir etkileşimli kitaplığın mevcut olduğu anlamına gelir. Ayrıca ücretsiz h5p.org hizmeti kapatılsa bile yazılım ve eklentiler mevcut olmaya devam edecektir. H5P'de içerik oluşturanlar otomatik olarak kendi çalışmalarının telif hakkını ellerinde bulundurur ve kendi çalışmalarına diğer kullanıcıların içeriği yeniden kullanıp kullanamayacağı konusunda etkin olarak bilgilendiren bir Creative Commons lisansı atama hakkına sahiptirler. Ayrıca içerik oluşturucu hangi Creative Commons lisansını kullanırsa kullansın, içeriğin telifi yine kendisine ait olacaktır. h5p.org'da oluşturulan tüm içeriği oluşturanlar aksini belirtilmediği sürece otomatik olarak Creative Commons Attribution 4.0 International lisansı atanır. CC BY 4.0 lisansı Creative Commons lisanslarının en açık olanıdır. Bu lisans kapsamında içerik oluşturucuya uygun atıflar sağlandığı sürece herhangi biri içerik oluşturucuyla iletişim kurmadan veya ona bildirimde bulunmadan çalışmayı yeniden kullanabilir, uyarlayabilir ve dağıtabilir.